Evet, gazete manşetlerinde Beşiktaş ve Trabzonspor'a değindik. Şöyle Beşiktaş'ı noktalamış olalım. Trabzonspor'la devam edelim. Çokça da söylediğimiz bugün önemli bir isim geliyor. Üzerine konuşacağız. Yine Onuachu ile ilgili detayları da Skype bağlantımızda Yunus Emre Sel'le birlikte konuşacağız. Hoş geldin öncelikle. Günaydın, iyi pazarlar dilerim. Nasılsın?
Günaydın, iyi pazarlar. Kolay gelsin Demet, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz. Ee, Onuachu ile başlayalım istersen. Çünkü çok fazla onun ismini telaffuz ettim az önce. Bütün gazetelerde var kendisi. E, takımda kalmak istediğini biliyoruz. Trabzonspor'da zaten istiyor ama Southampton'la şu anda takım arasında e, hangi aşamaya geçildi? E, durum ne kadar pozitife ilerledi?
Evet, şöyle söyleyeyim, sen az önce haberlerde çok fazla ismini zikrettin ama ben de dün şehirde biraz gezme fırsatı bulduğumda hemen karşı, hemen hemen karşılaştım. Herkes Onuachu'nun transferinin ne aşamada olduğunu, bu transferin gerçekleşip gerçekleşmeyeceğine dair sorular yöneltti.
Hı hı.
Gerçekten şu anda Trabzonspor taraftarlarının takım, <clears throat> affedersiniz, takımda Nwakaeme'den sonra en çok görmek istediği isim yeniden Onuachu. Trabzonspor Yönetim Kurulu da bu konuda gerçekten üstün bir gayret sarf ediyor ama Trabzonspor yönetiminin sarf ettiği gayret kadar Onuachu'nun duruşuna da vurgu yapmak gerekiyor.
Hı hı.
Kendisi sürekli olarak Southampton kulübüne Trabzonspor'da devam etmek istediğini, Trabzonspor'da oynamak istediğini vurguluyor. Ee, Sayın Başkan bu konuda iki üç kez açıklama yaptı ve İngiliz kulübünün on beş milyon avro bonservis bedelinden aşağı inmediğine dair vurgu yapmıştı. E, Trabzonspor'un şu ana kadar yaptığı teklifler genelde oyuncuyu kiralama üzerineydi ve üzerineydi ve bu konuda zaman zaman fiyat artışlarına da gitmişti Trabzonspor. Son olarak Trabzonspor oyuncuyu kadrosuna katma konusunda yeni bir girişimde daha yaptı. Bu girişimin detayları henüz çok fazla netleşmedi ama e, kulübün de taraftarların da teknik ekibin de oyuncunun da bu birlikteliğin devam etmesi konusunda gerçekten çok yoğun bir gayreti olduğunu ısrarla vurgu yapmak gerekiyor.
Hı hı.
Ee, biraz daha sürebilir. Yani Onuachu'nun transferi, transfer süreci biraz daha zaman alabilir.
Hı hı.
Ama geçtiğimiz sezon başında da e, Bruno Petkovic'in transferi için çok yoğun bir gayret sarf etmişti Trabzonspor ve transferi gerçekleştirememişti.
Evet.
Bu kez Onuachu'nun ihtimali üzerine çok duruluyor ama alternatifleriyle de görüşüyor. Yani çok fazla bu konuda çaba sarf edilmesine rağmen bir transfere takılı kalmadı ve alternatiflerle de görüşüyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu alternatiflerden en güçlüsü de Roman Yaremchuk, Ukrayna'nın Avrupa Şampiyonası'ndan elenmesinden sonra oyuncu artık bir karar aşamasında ve Trabzonspor oyuncu istediğini zaten söylemişti.
Hı hı.
Bu noktada da e, forvet bölgesinde de özellikle kısa süre içerisinde bir sonuca varılması ve esas amacın e, bir on dört Temmuz tarihleri arasında Macaristan'da yapılacak olan e, yurt dışı kampında bu forvet belirsizliğinin de giderilmesi olduğunu söyleyebilirim.
E, peki bir isme takılı kalınmıyor dedin. Şunu sormak istiyorum bu bağlamda. Onuachu zaten devam ederse az santrfor olarak devam edecek. Peki e, diğer görüşülen, düşünülen isimler Onuachu'nun olmama ihtimaline karşın yine az forvet olması beklenen kişiler mi?
Ya şöyle bir durum var. Aslında biz direkt bir santrafor alınıp transferin en azından hücum bölgesi için tamamlanacağını düşünüyorduk Demet, ama Başkan Ertuğrul Doğan Aspor ekranlarında çarpıcı bir açıklama yapmıştı ve demişti ki iki forvet transferi daha gerçekleştirebiliriz.
Hı hı. Hı hı.
Biri bu transferlerden, forvet transferlerinden bir tanesi pivot forvet olacak.
Hı hı.
İşte Onuachu, Yaremchuk veya o seviyede bir isim.
Evet.
Ama diğer ihtimalin kanat forvet olma ihtimali çok yüksek.
Hı.
Yani hem hücum hattında hem de kanat bölgesinde oynayabilecek bir isim düşüncesi de var. Bu konuda da bir çaba sarf ediliyor.
Anladım.
Ama burada birkaç farklı denklemin birleşmesi gerekecek demek. Yabancı kontenjanı en ciddi belirleyici unsur ve şu anda Trabzonspor'un çok ekstra yabancı oyuncuları var.
Hı hı. Evet.
Öncelikle orayı bir boşaltmak gerekecek. Ayrıca e, maliyet konusuna da çok dikkat etmek gerekiyor. Hem harcama limitleri hem bütçe, bunları da sarsmamak gerekiyor.
Hı hı.
Bunların hepsinin bir araya gelmesiyle olacak bir durum. Çünkü sadece forvet transfer etmeyecek. Evet, altı transferi bitirdi Trabzonspor ama en az iki stoper takviyesi daha yapacak.
Hı hı.
Orta sahaya en az bir takviye daha yapılacak ve eğer Muhammed Cham transferi gerçekleşirse bu sayı ikiye çıkacak ve iki forvetten de bahsedersek altı transfer yapıldı. altı transfer daha yapılabilir. Bu gerçekten çok ciddi rakamlara tekabül ediyor.
Tabii. Peki nwakaeme konusuna gelelim istersen. Bugün yine çokça bahsettiğimiz konulardan biriydi Nwakaeme'nin gelişi. Bugün saat on dört otuzda Trabzon'a gelecek. E, az önce yayın arasında senin de sosyal medya paylaşımını e, gördüm. E, Nwakaeme'nin ilk geliş görüntüleri ve <laughs> sessiz sedasız geliş. Ama tabii ki sen yine oradaymışsın. E, bugün nasıl bir geliş bekliyoruz?
Evet, çok doğru. Nwakaeme'nin ilk gelişinde e, havalimanında çok sayıda taraf, hatta neredeyse hiç taraftar yoktu ama gidişine üzülen çok sayıda taraftar vardı ve şimdi bugün geleceği saat on dört otuz civarında gelecek.
Hı hı.
Tabii özel uçakla gelecek bu arada. O yüzden saatlerde biraz esneme olabilir. Belki öne çekilir, belki arkaya sarkabilir ama o civarlarda e, Trabzon Havalimanı'nda çok yoğun bir kalabalığın Anthony Nwakaeme'yi geri karşılaması bekleniyor.
Hı hı.
E, çünkü sevgi dolu ve Trabzonspor taraftarlarının gerçekten e, kalbinde yer tutan isimlerden bir tanesi Anthony nwakaeme ve bu transferin gerçekleşmesinde bu bağlılığın da çok önemli bir payı var.
Hı hı.
Onun gelişiyle birlikte tribündeki taraftar sayısının, o Futbolu biraz da böyle bireysel anlamdaki oyuncuların e, saha içerisindeki performansını da seven insanların yeniden e, benimseyeceği bir noktaya gelecek. Çünkü Anthony Nwakaeme çok özel bir oyuncu. Takıma yaptığı katkıların yanı sıra kendi bireysel yetenekleriyle e, böyle göz zevki veren bir oyuncu diyebiliriz.
Evet.
Tabii iki yıllık bir aradan sonra tekrar geri gelecek. Giderken dokuz numaralı formayı giyiyordu. Şu anda ekranlara da yansıyor.
Hı hı. Evet.
dokuz numaralı forma Trabzonspor'da doluydu. Umut Bozok bu formayı giyiyordu. Ama o da Anthony Nwakaeme'nin e, geri geleceğini duyduktan sonra bu formayı Anthony Nwakaeme'ye seve seve geri vereceğini belirtti ve artık bu sorun da evet daha gelmeden formayı geri aldı.
Şimdi eski evini aldı. Eski formasını aldı. <laughs> Başka ne yapacak? Evet.
Gelmeden formayı geri aldı.
Güzel. Peki e, Nwakaeme'nin peki e, kadro içerisinde nasıl bir e, rolü olacak? Çünkü e, evet önceden e, çok başarılı bir oyuncuydu. E, Trabzonspor efsanelerinden biri artık ama e, bu gelişinde e, bir değişiklik bekliyor muyuz?
Şimdi şöyle bir durum vardı. Evet, aslında çok güzel bir konuya değindin. Trabzonspor'un şu an Anthony Nwakaeme'nin orijinal mevkisi olan sol kanatta dört oyuncusu var.
Hı hı. Evet.
Nwakaeme, Trezeguet, Orsic ve Cihan Çanak. Bu dört isim de bu bölgede oynayabiliyor ve çok ciddi bir rekabet ve çok ciddi bir sayı. Ama tabii bu dört ismin e, aynı zamanda alternatif mevkileri de var. Mesela Anthony Nwakaeme en uçta da oynayabiliyor ve ihtiyaç duyulduğunda sağ ve on numara pozisyonda da oynayabiliyor ama orijinal mevki olarak sol kanat. Yine Trezeguet'i de farklı kanatlara kaydırabiliyorsun.
Hı hı.
Orsic en uçta ve solda oynayabiliyor. Cihan Çanak sol ve sağ kanatta oynayabiliyor. Dolayısıyla burada bir yığılma var. Bu yığılma belki transfer olabileceklerle.
Evet.
Şimdi Anthony Nwakaeme ve Cihan Çanak yeni yeni geldikleri için Trezeguet ve Orsic ikilisinden birisi belki bir transfer teklifi gelirse değerlendirilebilir.
Hı.
Bu tamamen ihtimal. Şu an için böyle bir durum yok.
Hı hı. Evet.
Bunların da belirleyici olacak yeri kamp süreci. Mislav Orsic geçtiğimiz sezon yaşadığı sakatlık nedeniyle sezonun son bölümünde çok kısa bir süre görev almıştı ve istediği fiziksel duruma gelememişti. Ama ben özellikle şu anda Trabzon'da devam eden antrenmanlara sorduğumda şu cevabı alıyorum.
Hı hı.
Sakatlığıyla ilgili kafasındaki tüm çekinceleri geri çekti. Doğal olarak bir futbolcu uzun süreli sakatlanınca antrenmanlarda veya ikili mücadelelerde kendisini geri çekebiliyordu.
Hı hı.
Şu an o süreci tamamen atlatmış ve fiziksel testlerde de gayet iyi durumdaydı, durumdaymış. Abdullah Hoca da şöyle bir ifade kullanmıştı Mislav Orsic ile ilgili olarak. Onu kampta göreceğiz ve kamptan sonra onunla ilgili fikirlerimiz netleşecek demişti. Dolayısıyla bu yurt dışı kampı süreci onun için çok belirleyici olacak. on Temmuz ve on dört Temmuz olmak üzere iki hazırlık maçı yapacak Trabzonspor ve buradaki durum hem bu kadro rekabeti hem yeni transferler hem de genç oyuncuların takımdaki geleceği için belirleyici olacak.